Hardcore'un yeni bölümünden herkese merhabalar. Bugün Z üç Bunker'dayız. Bugün Z üç bölgesini bitirip zaten Z dörtte sadece şuradaki küçük alan var. Burada işte küçük bir mağara var. Oralara hiç gitmeyi düşünmüyorum. Şimdi Z üç Bunker'a gireceğiz. Eşyalarımız burada, aracımız burada. Ben önceden zaten mermi ve benzeri olayları ayarlamıştım. Şimdi yavaştan içeri girelim. Bu sefer buradan değil de yukarıdan içeri gireceğim. Ayrıca geçenki Danny Trejo ile One Life Challenge bölümünde bahsetmiştim. DayZ ya da Rust'ı alacağım diye. DayZ'yi aldım. Şu anda DayZ ile ilgili oyunu anlamaya çalışıyorum. Tabii Scum'dan biraz farklıymış DayZ. Craft olayları ve benzeri şeyler garip geliyor bana Scum'dan sonra. Ayrıca offline modu yokmuş. Offline modunu modla kurmamız gerekiyormuş. Öyle mod falan ekleniyormuş oyuna. Onlarla ilgili çalışmaları da yapacağım. Şu an burada etrafta bir zombi yok. Şuraya girelim hemen. Burada zombi yok. Zombiler daha spawn olmamış yüksek ihtimal. Evet, yavaş yavaş spawn olmaya başladılar. Bağırışmalarını duyuyorum. Kuveri alalım. Evet, bizi duyduğu bir yerden zombi. Şu kapıyı kapatalım, ne olur ne olmaz. İlk dakikadan patlamayalım. Bunu almayacağım. Bunu yedi altmış iki alalım. Önceki videoda buradaki lootları uzun uzun göstermiştim. Sanırım öyle uzun uzun görmeyi daha çok sevdiniz diye düşünüyorum. Bu bölümde de yine buraları uzun uzun bırakacağım. Aha, gold. Silahlar koyalım. Fişek. kırk beş A C P'ler. Aha, bir tane daha gold. Koyalım onu da. Bunu alalım. Buna gerek yok. Şuradan çıkalım. Bu bağıran zombiler sanırım yine aşağıda bunker'ın içinde. Buralarda patlayan zombi spawn olabiliyor. Dikkat etmek lazım patlayanlara. Hiç sevmiyorum o patlayan zombileri de. Asker botu alalım. dokuz milimetreler almayacağım. Şapkaları da istemiyorum.
Bunu alalım. Bir, buna gerek yok. Buna da gerek yok. Buradan dönelim. Metaller. O A K S. İlk silahımızı, bir büyük silahımızı almış olduk. Bir tane daha tabanca. Burada bir şeyler var mı? Weapon Cleaning Kit. Güzel bir şey oldu bizim için. Aha, bir tane daha bundan var. Tabii içeri girmeden önce bunları arabaya bırakacağım hepsini. Üstümüzde itemlerle girmeyelim. İkinci giriş. Zombi olsaydı, aşağıda zombi görseydim el bombası atacaktım ama yok, zombi yok. Bir yerde patlayan var. Evet, bu yavaş yavaş zombiler çıkmaya başlamış. Bir yerde patlayan zombinin gülmesini de duydum. Şöyle içeri bir dalalım. Burada bir şey yok. Aha. Tamam, gitti. Ha, burada bizim teyze mi? Teyze yok, dayıymış. Teyze değilmiş. Tamam, bu da gitti. Şimdi üç beş tane item bulduk. Arabaya bırakacağım önce. Evet, bir yerden gülme sesleri geliyor yine bu zombinin. Bu bug da düzeldi mi bilmiyorum. Şimdi dönüp içeriye girelim. Şimdi en zor kısım başlıyor. Bakalım girişte sadece bu var. Aç bakalım. Tamam, sağda solda birileri yok. Tamam, burada da bir şey yokmuş. Buraya bir bakalım. yedi altmış iki. Bunlara gerek yok. Bunları da satılabilir de almayacağım şimdi. Buna gerek yok. Smoke istemiyorum. O U M P U M P şarjörümüzü de aldık. Barutu alalım. Aslında belki bir tane duman, duman bombası fırlatırız ya. Şimdi bakalım buradan ne çıkacak. Kimsecikler çıkmadı. Ha, burası kapalı, güzel. Şuraya bakalım. Bir ne var? Su var. Yemek var. Bir tane daha su var. Bunlara gerek yok. Armory diyor. Armory'e girelim hemen. Şimdi şuraları açalım.
Tamamdır. Bakalım ilk kutudan ne çıkacak? Keycard çıktı. Hiç kullanmadığım bir şey. Bu bayoneti aldık. A S V S S şarjörü gerek yok. Buna gerek. Aslında bu Keybox kartını N P C'ye satabiliyoruz mu? Onu da bir deneyeyim. Tamam. Buraları halletmiş olduk. Şimdi so-, şurada bir tane var. Şunu da açalım. Silahımızı da elimize alalım. Ha, M dokuz şarjörü. Şimdi buraya doğru gidelim. Burası ne? Ha, şey, laboratuvar. Hemen sağa sola bakalım önce. Buralarda da zombi yok. Zombi bağırış çağrışlarını duyuyorum ama zombi yok etrafta. Kontrol odası. Kontrol odasından başlayalım. Bunu, bunları al. Burada silah var mı? Yok. Pinbox, çok fazla pinbox'a da gerek yok. Tornavida. Bunlardan silah tamir kiti falan çıkabiliyor. Aa, kalem çıktı. Şimdi şuradaki kapıda sıra. Aç bakalım. Burada zombi mi vardı? Varmış, evet. Bu ikisi gitti. Patlayan sesi geldi bir yerden. Çok yakında ötüyor ama he, şurada ötüyor. Tamam. Hemen patlatayım dedim de geçmedi yan tarafa. Hadi patla bakalım. Allah! O ne? Patla dedim, zombi çıktı. Allah'tan damage almadık. Aha, bunlar niye geliyor ya? Şu arkadaki kapıyı kapatalım. Hı. Zombicikler. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun hepinize. Bir tane daha geliyor. Allah, o ne? Yani sen nereden çıktın ya? Kafama vurdu. Alçak zombi ya.
Buradan metabolizmaya bir bakalım. Neyse, stomach empty diyor. Ha dur, bir şeyler yedirelim buna hemen. Ye bakalım sardalyayı. Tamam, şimdilik o yeter sana. Burada bunlar işe yaramaz şu anda. Aha, zombi var mı içeride diyecekken zaten çıktı. Yani bize büyük çanta ve benzeri bir şey çıksa iyi olabilir. Ekstra çantayla. Kapat. Bu ne? Ha, askeri miğfer satılabilir. Ve yerde dursun şimdilik o. Pili almayacağım. Burada var mı zombi? Var tabi. Burada çanta oluyordu genelde ama yok. Çanta yok etrafta. Burada baktık. Tuvaletlere bir bakalım. Tuvaletlerde de bir şey yok. Burada var mı? Burada da sadece gaz bombası var. Burada da bir şey yok. Evet, diğer armory'yi de bulduk. Şunu almayacağım. Bu bayoneti. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Önce armory'e gireceğim. Bakalım ne varmış. Gaz maskesi. Bunu alalım. Bunu koy. Bunun canı çok düşük ama dursun şimdilik. Duman bombasını istemiyorum. beş A C P alalım. Tel pantolon. Buralarını açalım hemen. Bakalım ilk yerden ne çıkacak. Bakalım ilk kutudan ne çıkacak. Bir tane tabanca. Aha, bir tane daha V S S çıktı. Şunu koyalım. Bunu eline al. O da sırtına. Hepsi bu beş kırk beş. Bir tane daha U M P şarjörü. Okey, devam edelim. Bunlara bakmıştık. Şimdi şurayı açalım. Aa, şarjör bitmiş. Tamamdır. Şu aralarda bir şeyler var mı? kırk beş A C P. yedi altmış iki. Aa, yemek. Tamam, hadi bakalım.
Burada patlayan olabilir. Oo, M seksen iki. M seksen iki bulduk. Çok iyi. Ama M seksen iki nereye koyacağız? Asıl problem o. Bir, bir kutu mermi. yedi doksan iki. M seksen iki bir yerde dursun. M P beş rayı. Uçak kiti. Yani şimdi burada da bir sürü güzel item var. Bu kapıyı açmayacağım. Bir sürü zombi var içeride. Pompası at. Yani bize bir tane çanta çıksa çok iyi olur şu an. Aha, bir de Claymore çıktı. Bunu da al şimdilik. Yani çantasız burası zor olacak. Allah belanı. Yani sen nereden girdin? Bir de bunun mermisi de çıktı. Yani çok saçma şekilde duvarlardan geçiyor bu zombiler. Sonra böyle şok oluyoruz. Aa, gili suyu üstü. Almayacağım. Almayacağım artık onları da. Gili suit altı. Bunu giyince ama pantolonu çıkartacak. Şöyle koyacağım artık onu da. Aa, bir de susturucusu da çıktı. M seksen iki için susturucu da çıktı. Bir tane daha kuver. Şimdi aç bakalım bir şunu. Bunlar sığıyor mu? Sığmıyor tabii ki de. Bendeki de soru. Burası tamamdır. Şimdi şu M seksen ikiyi sırtımıza alalım. Unutmadan. Ya da şöyle mi yapsak? Şimdi şunu bu kuver'i de alacağız zaten de. Kuver'i buraya bırakalım. Bunu da buraya koyalım. Bunu alalım. M P beş rayını istemiyorum zaten. Bunlar yerde kalsın burada. Biz şimdi şuradan bir dalalım içeri. Oha. Wow, bir sürü zombi çıktı. Şarjörü değiştirelim, ne olur ne olmaz. Oha, şey, bir sıkışman eksikti.
Aa, öldük. Yani bakın bir mermi sıkışması neye mal oldu? Ölmeyeceğimiz bir ortamda boşu boşuna mermi sıkışması yüzünden öldük. Altı patlarla gidiyorum. İşte bunu bu silahlardan Danny Trejo videosunda bulmak istiyorum. O patlayan şurada. Doldur hemen. Bu da, bu da gitti. Yine bir yerden bağırıyor ama nerede? Aa, geliyor. Otun içinde bir yerde. Hemen içeri doğru kaçalım. Kapa kapıyı. Allah, şimdi burası ayrı bir sıkıntı. Burada kapılar açıktı çünkü. Kapa bakayım şunu. Biz yine şuradan bir tane vest giyelim, ne olur ne olmaz. Dışarıda bıraktığımız bir şey var mı? Yok. Bunu da mermilerini dolduralım. Kapıda bizi bekliyor. Aç bakalım. Aç burayı da. Burada zombi var mı? Yok. Kapat. Tamam, devam edelim. Güzel, burada da zombi yok şu anda. Alçaklar bizi burada teke düşürdüler. Bunu kapatalım yine de. Bunu da kapat. Evet, karakter burada. Şimdi şöyle yapacağız. Aha, bu kuver, query içinde de itemler vardı. Tamam. Şimdi şunu bırak buraya. Bunun sıkıntısını yüksek ihtimalle çift besleme oldu bu da. İşte tahmin ettiğim gibi. Bak zombiler. Ama bu buraya çıkıyormuş. Yukarıda demin patlayan zombinin olduğu yere. Yani burada da hiçbir şey yokmuş. Boşu boşuna öl- öldük ya.
Vallahi boşu boşuna öldük. Gel gel yana gel. Yana gel. Aa, iki tane vermiş. Bir tane de şurada var. Üç. Bizi ilk vuran buydu. Alçak. Gitti galiba. Evet. Allah! Ya. Yapacağınız işe de yani ya. Burada içeride çanta falan var mı? İşte bir tane daha sırt çantası. Al bunu da. Evet, dönüp dolaştık yine buradayız. Şimdi bu çantalar var. Bu çantalara bir organizasyon yapmamız şart. Bunu da komple sürükleyerek götüreceğiz o zaman. Mecbur. Evet, bütün itemleri getirebildik. Hiç bakmayacağım. Direkt şöyle atacağım arabanın içine hepsini. Tamamdır, ben bu buralarını toparladım. Şimdi sandıklar arabaca atalım. Hani bir şey çıkacağını düşünmüyorum ama şuradaki yere bir gidelim ya da gitmeyelim. Burada zaten bir şey çıkmıyor. Genelde alkol ve benzeri şeyler var. Zaten şu şehirde çok fazla gezdik. Bir içinden geçeceğim şehrin. Burada en önemli yer şu en arkada bir polis karakolu var. Oradaki polis karakoluna girip videoyu bitireceğim. Evet, şehre geldik. Burada çok fazla bir şey çıkacağını zannetmiyorum buralarda. Bu arada bir, bir de askeri bir nokta vardı. Oraya da bir bakalım. O geldi aklıma şimdi. Şurada solda olması lazım. Bakalım burada dayanabilecek miyiz? Çok ortada bir yer çünkü. Teyze yine geliyor ya. Teyze. Bu teyzeden kurtulamıyoruz ya. Buradaki önemli yerlerden biri bir nokta burası. Askeri bir küçük birlik var abi, onun maske güzel para ediyor. Bunu alalım. Yani burada silah bulma şansımız var. Ne? Vitamin. Yok. Sanırım bir şey çıkmayacak bize ama. Ha, dokuz milimetre bir kutu şarjör. Bir kutu mermi, bir kutu şarjör ne? Şunu alalım. Bir yedek parça olarak. M T B basması almayacağım. Eldivene gerek yok. A K S şarjörü çıktı. Bunlara hiç ihtiyacımız yok. Hunter mermisi.
Son şuraya bakacağız. Gevreği. A kırk beş A C P bir kutu. Güzel. Bu ne? Antibiyotik ve pil bir tane alalım. Bana göre burada başka önemli bir nokta yok bu kısımlarda. Bana göre ikinci önemli nokta da burası. Police Station. Burada tamirhane var. Birkaç tane de garaj var burada. Burada patlayan zombi de olabiliyor. Bilginiz olsun. Şöyle bakalım hızlıca burada bir şeyler var mı? Bir tane bordo ceket varmış. Başka da bir şey yok. Şimdi şu çantayı arabaya bırakalım. Benzin bidonu var. Araç tamir kiti gördüm. Bir kırklı tornavida çıkarsa çok iyi olur. Aa, toolbox olur. Buna gerek yok. Şunu alalım. Başka da bir şey yok. Kapat. Şu yukarıda köşedeki yer dikkatimi çekti. Bir ona bakacağım ne varmış onun içinde diye. Ha, küçük sandıklar varmış. Bir bakalım. Aa, weapon cleaning kit çıktı. Şok. Ben şok. Hemen dalalım içeri. Heh, uyandılar. Daha gelir gelmez de uyanılmaz ki ya. Burada mısınız? Başka var mı burada? Yok, tamam. Burada bayağı bir dolap varmış. Bunları aldık. iki, dört, altı tane varmış. Şunları bir açalım. Aha, tekte açıldı. Bu dörtlüden ne çıkacak? Bir tane altı patlar küçük. Teko. kırk beş A C P. Stun grenade. Şimdi şuradaki ikiliye bakalım. Bu nedir ya? Ne kadar çok zombi çıktı ya. Şurada da bir tane vardı galiba. Ne oluyor orada ya? <laughs> Buna gerek yok. O da olur. Shift R ile kaç mermimiz kaldı bakalım. on altı, tamam.
Niye bağırdınız ya? üç beş tane burada var. Hala yukarıda zombi mi var? Tamam, bu gitti. Hı, direkt önüme çıktı. Başka kaldı mı? Başka kalmadı galiba. Çatıya bakacağım bir de. Hayret, çatı boş. Çatıda zombi yok. Şöyle taba basıp burada bir koşabilirsiniz. Oralarda da mermi olma ihtimali var. Bakalım, ilkinden yine Peacekeeper çıktı. İkinciden dokuz milimetre. Bunu alalım. M P beş güzel. Bunu, oha, bir tane daha M P beş. Bu da M P beş K. Güzel. Güzel itemler çıktı. Burada ne varmış? Bee pollen. Tamamdır. Hatta şurada sabun vardı. Şu sabunu alıp da bir sonraki bölümde kıyafetleri yıkayalım. Tamamdır. Burası da bitti. Şunların bir tanesini dışarı alalım. At arabaya, at arabaya. Tamamdır. Ben bunları da hallettim. Şimdi bunu da atalım arabaya. Buradan artık herhalde A dörtten başlarız. O zaman bu bölümü burada bitiriyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Açıklamalardaki Discord kanalına da katılıp bizle birlikte oynayabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.